Seray ne yapıyorsun? Ha? Seray. Ne yapıyorsun? O ne? Telefon? Seray.
Adada.
Ay da. Baba de.
Baba.
Anne de.
Baba.
Anne.
Adada.
Amca.
Dede. Dede.
Ha?
Dada.
Anne.
Seray. Seray.
Dilini çıkar Seray.
Seray.
Önünde. Ee,
Burnu nerede Seray burnu?
Burun orada mı?
Gözler, göz, gözler nerede gözlerin?
Gözler orada.
Kulakları?
Kulak kulak.
Ağza nerede ağza?